Herkese yeni bir günden, yeni bir vlogtan merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, yorgun, gözleri şiş bir ben. Valla şu an neredeyiz? Şu an nerede olduğumuzu ben de bilmiyorum. Ama bir dinlenme tesisindeyiz. Sabah saat 5'te yola çıktık. Özge ile abim dün gece saat 12'de otobüse binerek havalimanına gittiler. Onlar şu an havalimanında bizi bekliyorlar. Bizi de Turgut'un abisi götürüyor şu an kendi şahsi arabasıyla. İstanbul Sabiha Gökçen'den uçağımız kalkacak öğlen saat 1'de 1.30'da. Saat şu an 8.30. Zannedersem 2 saatlik bir yolumuz kaldı. Sabah 5'te çıkmadık. 5'te kalktık. 5.30'da çıktık. 5 işte benzinde uğruyorduk falan derken 5.45'te yola çıktık. Valla o zamandır çocuklarla ben arabada uyuyorum. İşte uyuyorum uyuyorum gibi o iki arası bir şey. Ama inanılmaz bir yorgunluk var. Tabii bir de sıkışıyoruz Ömer Halis kucağımızda. Neyse bakalım, şimdi anca bir dinlenme tesislerine geldik. Dedik şurada hem çocuklara yiyecek bir şeyler alalım. Hem kendimize, ben dedim artık yani kahvesizlikten öleceğim. Türkiye'ye geldiğimden beri kahve içmiyorum. 7 gün oldu bugün, işte 7. gün, yani bir hafta oldu ve toplasanız 2 kere falan kahve içtim. Onu da çok böyle bol sütlü. Ama Turgut benim tam sütlü şekerli.
Filtre kahvesi aldım. He.
Ha, dankeschön.
Starbucks vardı, Starbucks'tan almadım ya.
Hayır hayır, Starbucks boykot ediyoruz.
Ben de sevmedim Starbucks'ın şeyini.
Starbucks'u boykot ediyoruz. <laughs>
Yok, boykottan değil, sevmedim ben de oranın şeyini.
Ha yok, çok acı. Neyse ki kahvem geldi. Ben yiyecek bir şey istemedim. Hatta ben böyle yolda giderken belki bir yere uğramayız diye Özge'ye yazdım. Onlar havalimanında çünkü restoranlarda oturacaklardı. Dedim ki çocuklara dedim.
Aslında birer tane poğaça alabilirdim ya. O yüzden de nerede baksan gene 1,5 saat yolumuz var.
Al sen bilirsin.
Neyle alayım?
Ne alacağım dedin?
Bu kaşarlı.
Saat su göstersene bir.
Ya,
Gülşen yer de Mika. Ya gel tamam, hepsini o zaman aynısından al.
değil mi ya? 3 tane şey alayım değil mi?
Siz böyle şeyler ya. Özlem sana Starbucks'tan mı o hain?
Bana acı geliyor onlar.
Öyle mi? Ha, iyi o zaman.
Ha filtre kahve seviyorum ben.
Benim arabamı dedik ama olmuyor.
Gel nerede?
Senin arada bir şey takip
Ömer. Küçük kurbağa, küçük kurbağa. Çok da yakışmış onu ha.
Son değer yapacaktım
Onu kindergarten'a giderken takar o. Kesin takar.
Nereden ayrılacağız hiç bilmiyorum.
Küçük.
Kahve çok iyi geldi. İnanılmaz iyi geldi. Kendime geldim gerçekten. Sağ olsun Turgut hepimizi poğaça dağıtmış.
Yo valla araba bakalım.
Kaşarlı. Böyle simide benzer bir poğaça.
Tamam,
Öyle bakalım kendimize geldik. Ya şimdi 1,5 saatlik bir yolumuz var galiba.
Neyi satacağım?
Bakacağım da belli 9.
Ondan sonra inşallah havalimanındayız.
Benim şarjım o kadar hızlı bitmiyor. Üçünüz birden bağlısınız. O bitiriyor benim şarjımı.
Ne olmuş?
Gülfem'i aradım diyor. Bir iki günlüğüne gel Ömür şimdi şey İstanbul'a gel diyor.
Evet, bana bakalım.
He. Oo bak şimdi Ömer Halis. Aa geçti.
Bir tane yapıştırıyorsun şuradan.
Çocuk da gördü.
Şnak şnak şnak.
Ama onlara da aldı. Recharge kaç para harcadı?
Önüm kapatmıyor ya. Uuu, çok soğuk.
Amcaya bir sarıl şimdi, amca gidiyor.
Sana gelince.
Hı.
Amcaya bir tane sarıl amcası.
Ben bir sigara içeyim çünkü buraya giriş çıkış sıkıntı.
Öp amcaya bir tane. Amcaya bir tane.
İç hemen.
Oh bir tane. Oh senin ağzını.
Her girdiğimde aranmak zorundayım. Sigara diye çıksam.
Evet.
Oh. Oh.
Mikail.
2 ay sonra bir kapıyı tamam mı?
Ne yapıyorsun lan?
Bana da ağzına.
Niye?
Üşeneceğim. Oh. Hadi görüşürüz. Yani birader yapıyor o ne?
Biraderim.
Hadi Allah'a emanet ol.
Evet arkadaşlar. Büyük bir kargaşa kıyametten sonra çok şükür uçakların uçuş olan bölümüne geçebildik. Bugün burası var ya kıyamet gibi. Ana baba günü.
Neyse, nerede kalmıştık? Çok kalabalık, inanılmaz kalabalık. Kontrollerde çok bekledik ama iyi olan şuydu. Aslında yanımızda böyle kavanoz tarzı bir şeyler vardı, ilaçlar vesaire. Normalde onların geçişi yasak. Geçiremiyorsunuz yani, kavanozlar kalıyor. Öyle bir şansımız oldu. Hatta içecekler falan normalde hep atılıyor, bu taraftan almanız lazım. Abim de biz alamamıştık, yetişememiştik.
Lütfen dikkat. Son çağrı Anadolu Jet Hava Yolları TK 7852 Basel seferi yolcularının 204A nolu çıkış kapısından uçağa gelmeleri önemli rica olunur.
Çok erken çıktık evden. Abimle Özge bayağı erken gelmişlerdi. Onlar gece geldiler buraya. Yani sabah bizim Zonguldak'tan çıktığımız saatte abimle Özge havalimanındaydı.
Attention please. Last call. Passengers booked on Anadolu Jet Airlines flight number TK 78522 Basel are kindly invited to board at gate number 204A.
Dedim siz orada dedim hani restoranlarda duracaksınız. Çocuklara kahvaltılık bir şeyler alın demiştim sağ olsun. Normalde bu tarafa geçirmek yasak ama o kadar çok kalabalık izdiham ki hiçbir şeye bakmadılar. Hatta üzüldüm, dedim keşke şu tarafa geçmeden çocukları doyursaydık, orada şimdi hepsini çöpe atacaklar falan diye.
Lütfen dikkat. Son çağrı Anadolu Jet Hava Yolları TK 7852 Basel seferi yolcularının 204A nolu çıkış kapısından uçağa gelmeleri önemli rica olunur.
Neyse ki geçirdik. Şimdi oturduk, birazcık bir şeyler yiyoruz. Kahvaltı yapıyoruz. Uçuşumuza tam 2,5 saat var. Buradayız. Bir dakika kızım. Şimdi birazdan az bir karınlarımızı doyuralım, bir kahvaltı yapalım da birazdan kahve almaya gideceğim.
Attention please. Last call. Passengers booked on Anadolu Jet Airlines flight number TK 78522 Basel are kindly invited to board at
Böyle bakalım. Şimdi bir takipçime denk geldim. <laughs> Sağ olsun, adını bilmiyorum. Sormak aklıma gelmedi. Çünkü zaten kafa olarak gerçekten yerinde değiliz. Ama buradan tekrar izliyorsam kendisine selamlar. <laughs> Bak.
İşte biz de öyle gidiyoruz.
Evet, karnımızı doyurduk. Bakın.
Şimdi uçak kendisi kendisi.
Oğlum bunlar Anadolu Jet. Bunlar iç hatlar. Bak Fly Pegasus var. O yurt dışına gider.
Bak kendisi gidiyor onlar.
Anadolu Jet iç hatlar oluyor diye biliyorum. Bak şimdi o uçacak ya da indi, iniş yaptı.
Ha, kuş da uçuyor. Uçuyor o uçak.
Bakayım. Hayır, o iniş yaptı. İniş yaptı.
Bir de uçuyormuş.
Bu arada bizde Pegasus'la. Yok, o kadar yavaşlıyor bak, yavaşlıyor. O şimdi yerini bulacak, geçiş yapacak.
Ama niye sabah?
Uçmaya başlayınca o kadar yavaş gitmiyor, merak etme.
Zaten Türkiye'ye gelmiş buraya.
Ömer, güzel bir gün geçirdin mi?
Hı. Onlar Almanya'ya gelmiş.
Güzel geçti mi Türkiye?
Onlar zaten Türkiye'ye gelmiş.
Hı hı. Özledin mi evimizi?
Hı?
Sen niye özlemedin? Tövbe tövbe. Kalaydın dedenle.
Bıraksaydım.
Evet arkadaşlar, çok şükür sonunda uçağa binme kısmındaki otobüs kısmına geldik. Otobüse bindik. İlk bindik. El bagajlarımızı da aldılar uçak için. Çok şükür. Şurada Mikail. Ya iyi bari. Neyse böyle bakalım.
Ömer! Geç oğlum.
Ömer dur oğlum.
Niye olmuyor bu ya?
Değerli misafirlerimiz, emniyet kartlarının dördü kanat hizasında, ikisi orta bölümde, ikisi arka bölümde yer alır. Metal ucu tokaya takıp itin, kemerin ucunu çekerek belinize göre ayarlayınız. Kemerinizi açmak için tokanın kapağını kaldırın. 2 yaşından küçük çocuklar için kabin ekibi tarafından bebek kemeri verilmektedir. Kabinde basınç kaybı olursa başınızın üzerindeki kapaklar
Bindik. Çok şükür gidiyoruz.
Ağzına bak. Sırıtıyor. Nasıl bakıyor yavrum ya?
Biz var ya kanattayız resmen. Ay madem uyuyacaktın Gülşen, niye ben camda oturmuyorum? İyi, 22 euro. Ay bu ablam bize kahve ısmarlıyor. <laughs> Çikolatamı hazırladım. Poğaçalarımız da var. Özgeciğim ne kadar tuttu bakalım. 4 kahve, 2 kola, bir Fuze Tea. Evet, toplamda euro olarak da 22 euro.
Dediler.
Çok şükür valizlerimiz de geldi. Uçaktan indik, valizlerimiz de geldi.
Çok şükür.
Ver çocuğum onu sen bana, ver anneciğim.
Anne ben seni
Aşkım hiç şimdi onun sırası değil, biliyorum.
Onu ben
Be.
Çok şükür, çok şükür geldik,
Tövbe tövbe.
Bir aynı yere oturma.
Almanya'ya indik.
Bir de o 3 saatten ceza yeme.
Şimdi Nurüfer'in babasıyla bir komşumuz daha var.
Buradan da burası götürüyorsun.
Onları bekliyoruz. Babam onları ayarlamış. Bizi almaya geliyorlar. Hatta geldiler, şu an işte bekliyoruz. Böyle bakalım. Eve gidip kendimi şöyle bir yatağa atmak istiyorum.
Ben de.
Ondan sonra hiç durmadan hemen valizleri sırasıyla hemen içindekileri full, bir tane bile eksik bırakmadan makineye atacağım. O arada artık çocukları işte sırayla onları yıkarız. Yarın okul, iş çok.
Yarın iş.
Ama en çok istediğim de evimde oturup kahve içmek şu an. Çünkü nerede ne kahvesi içtiysem hiçbir beni tatmin etmedi. Çok az kahve koyuyorlar. Kahve içtiğimi anlamıyorum. Süt içiyormuş gibi oluyorum. Renkli süt gibi.
Sen süt içtin hep yani.
Ne yapalım süt?
Suyla süt içtin.
Ha, öyle gibi oldu. O yüzden sesim de bu arada artık gidiyor. Hava değişiminden dolayı. Sesim artık iyice böyle bir kısılmaya başladı. Yarın büyük ihtimalle tamamen gider diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, evim evim güzel evim. Vallahi vatan ne kadar cennet olsa da insan yine de doğduğu, büyüdüğü yer ya da doyduğu yer. Biz eve geldik. Hemen şöyle düdüklüye bir ezogelin çorbası attım. Hemen bir de gelir gelmez tavuk göğsü çıkarmıştım. Dedim şöyle güzel az mantarlı tavuk göğsülü bir makarna yapalım, soslu makarna. Şimdi makarnaları güzel şöyle bir soteledim. Güzel baharatlarını da attım. Şimdi makarnasını atacağım. Üzerine bir paket şöyle yemek kreması atacağım. Bir pakete makarna atacağım. Suyunu da koyup pilav demlendirir gibi makarnayı demlendireceğiz. Ondan sonra soframızı hazırlayacağız. Vallahi çok acıktık. Dışarıdan da sipariş verebilirdik ama onun da gelmesi en az 1 saat sürecek. Ama ben şimdi 25 dakikada yemeği hazırlamış oldum. Çünkü çocukların değil 1 saat, bir dakika bekleyecek halleri kalmadı. Böyle bakalım. Koy koy. Tamam. Şimdi bir kere daha şöyle bir karıştırayım. Ver bana. Şimdi bu bunu birazdan çektiği zaman acayip güzel oluyor.
İnşallah taşma şişecek şimdi.
Taşmaz, sen merak etme, ilk defa makarna yapmıyorum ben.
Ben de.
Mis gibi oldu. Buna sadece azıcık su koyalım. Çok olmuş. Tamam, kapatabilirsin. Ve yemeklerimiz çok şükür hazır. Şöyle mantarlı, tavuklu, kremalı bir makarna. Ondan sonra hemen şöyle bir de ezogelin çorbamız, salata matata böyle şeyler uğraşamayacağız çünkü malzememiz yok. Fırında ekmeğimizi de ısıttık, ekmeklerimiz vardı. Hadi bize afiyet olsun. Evet sevgili takipçi kankalarım, bizler baya baya yorulmuş, ezilmişiz. En son bulaşıkları yıkadıktan sonra da evi şöyle bir toparladık. Ondan sonra herkes güzel duşunu aldı ve yatağına yattı. Bir sonraki vlogta yine burada sizlerle görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.